Arkadaşlar merhaba. Tek cat kablo ile aynı anda iki bilgisayar, aynı anda 4 telefon veyahut aynı anda iki bilgisayar, iki telefon olarak da kullanabilirsiniz. Gelin size bunu kısaca yakından tarif edeyim. Bu işlemi yapmanız için elinizde bir adet RJ45 jack pensesi, eğer iki bilgisayar kullanacaksanız en az 4 tane RJ45, 4 tane telefon kullanacaksanız 8 tane RJ11 jack ve yeterince cat kablo. Aynı anda birden fazla cihazı çalıştıracağınız için özellikle uçları uzun açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Modem bilgisayar arası bağlantı için cat kablo içerisindeki 8 damar kablonun sadece 4 tanesi işimizi görecektir. Aktif olan pinler RJ45 üzerindeki sıraya göre 1, 2, 3 ve 6 numaradır. Buna göre dikkat edip kabloları içeriye yerleştirmeniz gerekmektedir. Uyarı resminde gözüktüğü gibi RJ45'in pini aşağıya baktığında 1 en soldan başlıyor. Bütün işlemleri yaptıktan sonra gelin modem ve bilgisayar arasındaki bağlantıları tamamlayalım ve speed test yapalım. Göreceksiniz ki sağlıklı bir şekilde çalışıyor olacak. Bu da sizin için hem maliyet açısından hem de yer açısından büyük bir avantaj demektir. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Telefon bağlantıları için ise bildiğiniz üzere içerisindeki 8 damar kabloyu 2-2 bölüp bağlantıları yapabilirsiniz. Bu da birçok yerde hem temizlik hem de maliyet açısından çok büyük avantaj demektir. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar.